Sevgili izleyenler, Akçadağ Muhtarlar Derneği'nin açılışı yapıldı. Açılış törenine Vali Süleyman KAMÇI da katıldı.
Akçadağ'a bağlı mahalle muhtarları tek çatı altında toplandı. Akçadağ Kapalı Spor Salonu'nda düzenlenen törende Akçadağ Mahalle Muhtarları Derneği kuruldu. Açılış törenine Vali Süleyman KAMÇI, Akçadağ Kaymakamı Ramazan Keskin, Akçadağ Belediye Başkanı Ali Kazgan, İş Adamı Reşat Erdoğan ve Akçadağlılar katıldı. Açılış konuşmasını yapan Akçadağ Mahalle Muhtarları Derneği Başkanı Eyüp Gönültaş, Akçadağ mahallelerinin daha fazla kalkınması için çalışacaklarını söyledi.
Fakat ne acıdır ki ilçemiz bugüne kadar il merkezine yakınlığının avantajını yakalaması gerekirken dezavantajıyla karşı karşıya kalmıştır. Çünkü mahallelerimizin yol güzergahı ilçe dışında geçmektedir. Hemşehrilerimiz ekonomik ve sosyal bağlantılarını ilçeden ziyade il merkeziyle olmuştur. Bu da ilçemizin gelişmesinde olumsuz yönde etkilemiştir. Yeni dönemde belediyemiz ve sizlerin de desteğiyle mahallelerimizde yaşayan hemşehrilerimizin ilçeye daha yakından ve ilçe merkeziyle daha halisane hemhal olmaları için gerekli çalışmaların yapılmasını arzu ediyorum.
Akçadağ Belediye Başkanı Ali Kazgan da Akçadağ'ın huzur kenti olduğunu aktardı.
Akçadağ'la ilgili bazı özellikleri belirtmek istiyorum. 2006-2008 yıllarında İl Özel İdaresi Genel Sekreterliği yaptım. Bu süreçte bir gün Pütürge'de yol şantiyesiyle birlikte ekibimle yemek yerken şunu sordum. Dedim ki size biz sabah kahvaltısı veriyoruz. Akşam da yemek veriyoruz. Ama öğleleyin siz köy yollarında çalıştığınız için bizim size yemek taşıma imkanımız yok. Dolayısıyla size yemeği veren köylülerimiz. Değişik ilçelerde de çalışıyorsunuz. Dolayısıyla şunu öğrenmek istiyorum. Hangi ilçede ikram konusunda sıkıntı yaşamıyorsunuz? Dediler ki birinci sırada Akçadağ. Evet, Akçadağ misafirperver insanların yaşadığı bir yerdir. Bir başka özellik olarak dikkatimi çeken şudur. Akçadağ bir huzur kentidir. Akçadağ bir huzur yeridir. Akçadağ'da Alevisiyle, Sünnisiyle, Kürdüyle, Türküyle herkes birlik beraberlik içindedir. Herkes devletin yanındadır. Herkes devletine hizmet edenlere saygı duyar, değer verir, önemser. Hiçbir şekilde devlet karşıtı bir düşünceye İçinde Akçadağlılar yer almamış, almayacaktır.
Akçadağ Kaymakamı Ramazan Keskin de Akçadağ'da 77 mahalle olduğunu söyleyerek şunları kaydetti.
Önemi çok büyüktür. Bu bakımdan Muhtarlar Derneği adı altında bu organizasyonu, bu kuruluşu sağlayan muhtar arkadaşlarımıza, özelde Fatih Mahallesi muhtarımıza teşekkür ediyorum. Akçadağ ilçemizde 77 mahallemiz bulunmaktadır. Derneğimizin ise henüz 55 üyesi var. Akçadağ ilçemizde 77 mahallemiz bulunmaktadır. Derneğimizin ise henüz 55 üyesi vardır. Ben diğer muhtar arkadaşlarımıza da bu derneğe üye olmaya davet ediyorum. Zira birlikten kuvvet doğar.
Vali Süleyman KAMÇI ise ilçe ziyaretlerinde ilk olarak Akçadağ'a geldiğini ifade ederek yoğun programına rağmen Akçadağ'a gelmek istediğini belirtti.
Devletimizin en ücra köşede temsilcisi olan 77 muhtarımız, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Malatya'da ilk gezim Akçadağ. Yani merkez ilçeler haricinde ilk olarak Akçadağ'a geldik. Aslında yoğun bir programımız var. Ama muhtarımız dedi ki efendim alfabede ilk sıra bizde. Akçadağ olarak birinci sırada biziz ilçelerde. Bir de muhtarlarımıza söz verdik. Geçen birkaç gün önce olacaktı galiba. Biz bu zamana erteledik. Sayın Başbakanımızın gelişiyle alakalı bir hafta sonraya sizin gelebileceğinizi hesaplayarak bir hafta sonra yaptık dedi. Dolayısıyla ildeki yoğun programı bırakarak muhtarımıza söz verdik. Geldiğimde çok iyi etmişim. Sizlerle bu güzellikle, güzelliklerinizle birlikte olmak beni son derece mutlu etti ve teşekkür ediyorum ilginize. Temsil eden devlet yetkilisi görevlisi olarak jandarmamız başta olmak üzere güvenlik güçlerimize yardımcı olan görevlilerimiz. O nedenle muhtarlarımıza değer veriyoruz, muhtarlarımızı seviyoruz. Bu 77 muhtarımızı temsilen burada açılan Muhtarlar Derneğimizin birliği, ben birlikteliğin devam edeceğine, güzelliklerin devam edeceğine inanıyorum ve bütün muhtarlarımızı kutluyorum.
Diyorum. Sayın Valimiz var.
Alsın bir de alsın, iki defa almış.
İş adamımız Sayın Mesut Malatya Minibüsçüler ve Servisçiler Esnaf
Sen buralısın değil mi?
Yeni iş adamımız. Çok teşekkür ediyorum. Günün
Evet, katkı sağlayan bu arkadaşlarımıza güzel.